Bir hakikat, her şeyin bir hikmeti var. Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımdaki güzel bahçelerde sık kavak ağaçlarının birer zikir halkası tarzında gayet latif, tatlı bir şekilde hem kendilerinin hem dallarının hem de yapraklarının havanın dokunmasıyla cezbeli ve cazibeli dansları kardeşlerimin ayrılışlarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi. Bana bir gaflet bastı. Ben o neşeyle cilvelenen o nazenin kavaklara ve canlılara o kadar acıdım ki gözlerim yaşla doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki yokluğa gidişleri, ayrılıkları hatırlatması ve kainat dolusu ayrılıkların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı. Birden Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam manevi şahsiyetinin getirdiği nur imdada yetişti. O sınırsız hüzünleri ve gamları mutluluğa çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her iman ehli gibi benim <clears throat> hakkımda milyon bereketinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden yardım ve teselli için Peygamberimize aleyhissalatü vesselama karşı ebediyen minnettar oldum. Şöyle ki o dikkatsiz bakış, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp hareketleri neş'eden değil, belki sanki yokluğa gidişten ve ayrılıktan titrek, titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle herkes gibi bendeki sonsuzluk aşkına, güzelliklere olan tutkuya, var olma sevgisine, insanlara duyduğum şefkate ve hayatı sevmeme merkez olan damarlarıma o derece dokundu ki, böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir azap aletine çevirdiği sırada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlığa hediye getirdiği nur perdeyi kaldırdı. Yokluk, hiçlik, vazifesizlik, ayrılık, geçicilik yerine o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri, manaları, neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi.